Dümenden Finans kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Pegasus Hava Taşımacılığı Anonim Şirketi hisse yorumu gerçekleştireceğiz. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Pegasus'un teknik analizine göz attığımız zaman tavan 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 gittiğini söyleyebilirim. Tüm zamanların rekorunu kırarak 283 lira 75 lira civarlarına geldi ve 287 lira 25 kuruşa kadar da Cuma günü iğne attığını söyleyebilirim. Arkadaşlar, tavan tavan giden şirketlere bizim milletimiz yatırım yapmayı seviyor. Dolayısıyla burada 300'ü aşma potansiyeli de var. Herhangi bir direnç görmüyorum. Aselsan'da da aynı şekilde herhangi bir direnç noktası şu an için tahminim değil. Fakat destek noktası 260 ile 265 arasında, buralara düşerse tekrardan destek alacaktır. RSI seviyesi 68 ile 76 arasında güvenli bölgede diyebilirim. Herhangi bir al veya sat sinyali vermiyor. CCI de aynı şekilde güvenli bölgelerde diyebilirim. Uzun vadeli yatırımı da kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum diyebilirim. Şimdi geçiyoruz Pegasus'un hedef fiyat tahminlerine. Pegasus hakkında 21 tane aracı kurum hedef fiyat tahmininde bulunmuş. 9 tanesi al, 5 tanesi endeks üstü getiri, 2 tane de tavsiye yok var. Yapı Kredi 326 lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. Info Yatırım 392, Şeker Yatırım 372, İş Yatırım 335, Ak Yatırım 345 lira hedef fiyat tahmininde bulunurken endeks üstü getiri demiş. Ahlatçı Yatırım 381 lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. HSBC 320, A1 Kapital 319, Pardus Portföy Yönetimi Anonim Şirketi 308, Galata Menkul Değerleri 252, TEP Yatırım 214 lira hedef fiyat tahmininde bulunurken tut demiş. Şimdi geçiyoruz temettücü.com'a. 2013 tarihinde 1000 lot alsaydık cebimizden 10.000 dolar para çıkacaktı. Şu anda 36.000 dolar paramız olacaktı. Dağıtılan sermaye arttırımıyla beraber de 4887 lotumuz olmuş olacaktı. Herhangi bir temettü verimi yok son 15 sene içerisinde. Şimdi geçiyoruz Pegasus'un gün içerisindeki aracı kurum dağılımlarına. Gün içerisinde en çok alanlar Garanti, Ünlüko, Deniz, Tep Yatırım, QNB ve diğer pay olmuş. Satıcı kısmı Ak Yatırım, İş Yatırım, Yatırım Finansman, Flip Kapital, Vakıf ve diğer pay satışları mevcut. Son 10 günlük tabloya göz atacak olursak son 10 gün içerisinde en çok alanlar açık ara farkla QNB, Yapı Kredi ve Tep Yatırım olmuş. Diğer paylarda da alım var. Aslında açık ara bir fark diyemeyiz. Tep Yatırım 1,5 milyon lot almış. Yapı Kredi 1 milyon 216 bin. QNB, Ünlüko, Deniz ve diğer pay alışları da mevcut. Satıcı kısmı açık ara farkla Bank of America 1 milyon 720 bin lot satmış son 10 gün içerisinde. Meksa, Global, Ak Yatırım, Halk Yatırım ve diğer pay satışları da mevcut.
Pegasus'un bilançosuna göz attığımız zaman özet finansalları satışlar %59 artış göstermiş. Bu da 70 milyardan 111 milyara çıktığını gösteriyor. Brüt kar %50 artış göstermiş. Esas faaliyet karı %59 artmış. FAVÖK %47 artış göstermiş. Dönen varlıklar %-3, duran varlıklar %4 artmış. Finansal borçlar %6, öz kaynaklarda da %1'lik bir düşüş var. Piyasa çarpanlarına göz attığımız zaman fiyat kazanç oranı 10,68, firma değeri bölü FAVÖK 7,90, piyasa değeri bölü defter değeri 1,89, net borç bölü FAVÖK 3,43, ödenmiş sermaye 500 milyon, piyasa değeri 141 milyar lira. Sermaye arttırımları ve temettüler kısmına göz attığımız zaman herhangi bir temettü verimi yok. Faaliyet verilerine göz attığımız zaman toplam konma sayısı 15.119, yurt dışı konma sayısı 9.994, yurt içi konma sayısında da bir düşüş var diyebilirim. Sektörel verilere göz attığımız zaman toplam yolcu trafiği yatay bir şekilde devam etmekte. Toplam ticari uçak trafiği 87.623'lere kadar düşmüş. Tüm uçak trafiği yatay. Pegasus toplam yolcu trafiğinde de küçük bir düşüş var. Önümüzdeki aylarda yükseleceğini düşünüyorum. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak nakit ve nakit benzerleri 46,2 milyar. Bunun geçmişte 47 milyarlara kadar çıktığını da biliyoruz. Toplam dönen varlıklar 69 milyar. Toplam varlıklar 283 milyar lira. Bunun 213 milyarı duran varlıklardan oluşmakta. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.